Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız derken Ramazan'a özel bölüm çekiyorum. Yani şey yapacağım ben. Video çekemiyorum çünkü görüyorsunuz şarjı çok az. Neyse. Çizden boyadım bunu böyle. Göstereyim. Burada rengini seçiyorsunuz. Şekili bilmiyorum. Matlığı bilmiyorum. Sili biliyorum. Siliyorsun işte. Dur bir dakika. Şuraya bir silerek adam çizelim. Hey. Ne oluyor ya? Bug oldu. Bug bug. Zın zın. Zın zın. Zın zın. Zın zın. Zın zın. Zın zın. Yaşasın. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptım. Hemen yeni bir ekrana geçiyorum. Yeni bir ekran. Hayırlı kutlu olsun. İç içe geçir, etiket, yüz parçası. Şu an yapmak istediğim metin gireceğim. Buradan seçiyorum. Doldurla ne yapıyorsun? Hiçbir fa hiçbir şey bilmiyorum. Zıbız çıkız. Zıbız çıkız. Tamam. İşte böyle. İşte böyle.
Filtre herkes biliyor. Kırp herkes biliyor. Makyaj. Ya bunu yapmak zorunda mıyım ben ya? Hayatımda en çok bu kadar pişman oldum. Hihi. İşte görüyorsunuz değil mi? Klonla. Hey klonla. İşte bunu ben de bilmiyorum. Ha, anladım. Umarım anlamışımdır.